Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber.
Size bir şey diyeceğim. Hemen başlangıçta size bir şey demeye çalışacağım. Siz yorumlara o kadar yazdınız ki gözü kapalı resim çizme challenge yapın diye. Ben size konuk olmaya başardım. Ondan şimdi gözü kapalı resim çizme challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Hemen biz başlayacağız.
Şu an iki tane A4'ümüz var. Şunu çizeceğiz arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar ben bir sonraki videomda size biraz okuduğum hikayelerden anlatacağım.
Pıs pıs. Evet. Ama arkadaşlar bunun kapağını çıkaralım.
Arkadaşlar.
Çünkü kapağını çizmeyeceğimiz için şuraya kenara koyalım.
Yo, ben bunun şöyle yanına da kapağını da yapacağım.
Bir dakika arkadaşlar, çizmeyeceğiz. Çizmeyelim o zaman kapağını, olur mu?
Tamam o zaman gözünü kapat. Kapat gözleri. Başla.
Kapattım. Başla. Nasıl ya? Tamam, benimki bitti arkadaşlar şu an.
Benimki de çok az kaldı.
Ya arkadaşlar, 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 size göstermek istiyorum bir dakika.
Bitiyor.
Bakar mısın şunun şirinliğine?
Aa!
Efe hile yaptı.
<laughs>
Ya!
Ay tamam o zaman tekrar.
Arkadaşlar hile yaptı, gördünüz mü siz? Manyakçı.
Sus tamam tamam.
İyice ne hile yaptı ya.
Tamam tamam sil.
Sevgiyi de var, bana ver ya.
Dur. Arkadaşlar nasıl katlettim ya.
Arkadaşlar videoya bakacağım. Videoya bakacağım hemen. Şunu da şöyle bir atayım. Ay, atamadım, yere düştü.
Neyse boşver artık. Hile oldu o biraz.
Arkadaşlar o cezasını görecek. Şunu ver.
Al hadi al.
Videoda izleyeceğim o hile yaptı mı yapmadı mı diye. Çok güzel çizmişti.
Ama arkadaşlar bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar bu evet biraz büyük zor olacak diye düşünüyorum. Bunu gözünüz açık mı yapsak?
Hayır, no sokak.
<laughs> Tamam ya. Allah. Şakaya gelmiyor musunuz siz de ha? Hadi.
Tamam hadi.
Bak niye cebini bana?
Başlıyoruz arkadaşlar.
Kapatıl göz.
Kapattım. Efe hile yapma.
Tamam tamam. Hile yok bu sefer.
Yoksa ben hile yaparım.
Söz. Tamam.
Bakayım gözlerine. Kapalı tamam.
Sen de yapma. Sen de yapma. Arkadaşlar sonra videoya bakacağım ben. Göreceksiniz. İlk önce şöyle önünü yapayım. Şöyle olsun. Aynen böyle olsun önümüz. Şuradan şöyle arkasını yapalım. Şöyle onun çubukları var. Altına tekerler. Şöyle.
Efe ben direksiyonu da yaptım.
Bitti.
Dur bir dakika, neler vardı ya?
Arkadaşlar şuna bakın.
Tamam açtım.
Ama benzetmemiş miyim arkadaşlar? Önünü tam neredeyse yapmışım. Arkası biraz evet uzak oldu.
Hile!
Arkadaşlar hile.
Niye?
Arkadaşlar hile yapmadı mı? Yorumlara yazın. Hile yapmadı mı yapmadı mı?
Hayır.
Yaptı mı?
Vallahi bu sefer hile yapmadım.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Hile yapmadım yaptı mı?
Yapmadım. Arkadaşlar şöyle gösterelim.
Tamam o zaman ikinci kağıdımı da getireyim.
Gösterelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şunun tipine bak ya. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın. Hile yaptı mı yapmadı mı?
Arkadaşlar benim de benzeri ama şurası var ya. Bunun böyle kopmuş.
Bir de arkadaşlar ben direksiyonu yanlış tarafa yapmışım.
Sanki
Şuna bakın, direksiyon yapmayın.
o kadar da yapmayacağız. Zaten bunun içinde direksiyon yok ki.
Hadi Efe. Efe yere koyalım kağıtlarımızı hemen.
Hayır, ben bunun arkasını devam ediyorum.
Ben de yapayım.
Evet. Sırada ne yapabiliriz? Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet devam ediyoruz şu anda. Gözümü kapatayım.
Kalemlerimizi değiştirdik.
Evet yazmıyordu çünkü size göstermedik. Hemen şöyle arkasını açayım.
Aynen arkadaşlar, aralar biraz kötü oldu, neyse.
Evet hadi gözlerini kapat, gözlerini kapat.
Tamam, sen de kapat.
Bir de arkadaşlar suluk çizeceğiz, gördüğünüz gibi içi dolu suluk. Benim suluğum ben.
Ama
Ben okula gitmediğim için öyle boş boş içiyorum suyumu yani.
arkadaşlar resimlerle falan uğraşmayacağız. Şöyle çizeceğiz işte.
Evet.
Resimlerle uğraşmayacağız. Hemen gözler kapansın, başla.
Evet hadi bakalım.
Nasıl ya?
Aa, Efe, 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 Efe.
Şöyle.
Bakıyor musun?
Aa, hayır. Sanki biraz kötü oldu gibi geldi bana. Şöyle.
Tamam benimki bitti.
Şurası şöyle. Benim de az kaldı. Şöyle. Heh.
Bitti.
Bu ne ya?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
<laughs> Neredeyse aynı olmuş.
Arkadaşlar şuna bakın ne biçim çizmişim. Bu sulukla aynı değil. Bakar mısınız şunun tipine ya?
Evet arkadaşlar.
Bakar mısınız şu suluğun tipine?
Aa, bir şey değil mi? Bir dakika, seninkine bir bakabilir miyim ben? Bir dakika.
Bakar mısın bak.
<laughs> Arkadaşlar birbirine benzetmişiz biraz da sanki ha. Değil mi?
Arkadaşlar şu suluğun aynısına bakın. Şu yuvarlağı yapmaya çalıştım ben arkadaşlar.
Ben de bak şurada şu yuvarlaktı. <laughs> Onu yapmaya çalıştım da.
Efe bunu da hadi yere koyalım. Ha şimdilik bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar olsun.
Görüşürüz. Evet bu video bu kadar olsun. Hepinize bay bay. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Herkese bay bay.